Aziz ve kıymetli hemşerilerim, mübarek Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Ramazan-ı Şerif'in rahmet, mağfiret ve bereket ikliminden sonra bizleri yeni bir bayrama daha kavuşturan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Ramazan'ın eğiten, şifa veren, tazeleyen günlerini yaşadık. Manevi hayatın yıl boyunca hissedildiği Şanlıurfa'mızda kardeşlerimizle, gönül dostlarımızla, ihtiyaç sahipleriyle Hazreti İbrahim'in bereketiyle ekmeğimizi bölüştük. Soframızı paylaştık. Birbirimizle sıkı bir dayanışma içinde olduk. Bu güzel günleri Şanlıurfa halkı için unutulmaz kılmak adına Ramazan ayı boyunca çeşitli etkinlikler düzenledik. Geleneksel Ramazan etkinliklerimizle çocuklar çocuk olmanın tadına varırken büyükler de o eski Ramazan aylarını yeniden yaşadı. 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'i büyük bir birliktelikle tamamlamanın ve sevgiyle, muhabbetle kucaklaşacağımız Ramazan bayramına kavuşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bayramın coşkusunu, mutluluğunu tüm aile bireyleriyle, komşularımızla, hemşerilerimizle paylaşarak Allah'ın izniyle daha da anlamlı hale getirmeliyiz. Bu nedenle vatandaşlarımızın bayram ziyaretlerine rahatça gidebilmeleri amacıyla Ramazan bayramı boyunca şehir içi toplu taşıma araçlarımız ücretsiz olarak hizmet verecektir. Geleceğe olan umudumuzun ve heyecanımızın arttığı bu günlerde aziz Şanlıurfalıların ve tüm İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını tebrik ediyor. Bu bayramın tüm insanlığa sağlık, huzur ve bereket getirmesini temenni ediyorum. Bir kez daha Ramazan bayramımızı tebrik ediyorum. Kalın sağlıcakla.